Evet arkadaşlar, şu anda Kastamonu Bozkurt Kutluca köyündeyim. Şu anda size manzarayı göstereceğim buradan. Sise bakın arkadaşlar. Şu anda dağları sis basıyor. Köylere doğru çıkıyor. İlçeden yukarı doğru geliyor sis. Bakın şöyle. Çok güzel bir manzara. Hava serin. Gayet iyi. Burada mezarlıklarımız var. Muazzam bir görüntü. Maşallah. Kestane ağacı. Burada eski bir ev var. Şöyle bakın. Kayınvalidemin evi. Burada bahçesi var. Şöyle bakın. Fasulyeler. İleride soğanlar var. Bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ileride kara erikler var. Çok lezzetli. Çok lezzetli bir erik. Şöyle tekrar manzaraya bakalım.